Merhaba sevgili ebeveynler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün minik yavrularımızın banyo zamanını hem daha güvenli hem de daha keyifli hale getirecek çok önemli bir konuyu ele alıyoruz. Bebek banyosunun altı altın kuralı. Özellikle yeni anne baba olduysanız bu süreç biraz endişe verici olabilir. Ama merak etmeyin, bu videodan sonra kendinizi çok daha güvende hissedeceksiniz. İlk ve en önemli kuralımızla başlayalım: su sıcaklığı. Bebeğinizin cildi bizimkinden çok daha hassastır. Bu yüzden banyo suyunun ideal sıcaklığı tam olarak otuz yedi otuz sekiz santigrat derece olmalı. Bir banyo termometresi kullanmak en güvenli yoldur. Eğer termometreniz yoksa, dirseğinizin iç kısmıyla suyu kontrol edebilirsiniz. Ne çok sıcak ne de çok soğuk, tam vücut ısısında olmalı. Bu, bebeğinizin üşümesini veya cildinin yanmasını önler. İkinci kuralımız oda sıcaklığı. Banyo keyfinin bölünmemesi için bebeğinizi yıkadığınız odanın sıcaklığı da çok önemli. İdeal ortam sıcaklığı yirmi iki ile yirmi dört derece arasında olmalıdır. Böylece bebeğiniz sudan çıktığında üşütme riski yaşamaz. Banyo öncesinde odayı ısıtmayı ve cereyan olmadığından emin olmayı unutmayın. Havlusunu ve giysilerini de önceden hazırlamanız işinizi çok kolaylaştıracaktır. Üçüncü kuralımız, bebeğin başını en son yıkarız. Gelelim dördüncü altın kurala, göbek bağı. Yeni doğan bebeklerde en çok merak edilen konulardan biridir. Bebeğinize küvet banyosu yaptırmak için göbek bağının tamamen düşmesini ve yaranın iyileşmesini beklemelisiniz. Ama akan su altında göbek bağı düşmeden yıkama yapabilirsiniz. Bu süreç genellikle bir iki hafta sürer. Göbek bağı düşene kadar bebeğinizi ıslak bir sünger veya bezle bölgesel olarak nazikçe silebilirsiniz. Göbek bağı düştükten sonra o ilk keyifli banyonun tadını çıkarabilirsiniz. Beşinci ve hayati kuralımız ise güvenlik. Banyo sırasında bir an bile bebeğinizi yalnız bırakmamalısınız. Küvetin içine kaydırmaz bir mat sermek fileyle ya da destekleyip kazaları önleyebilirsiniz. Ayrıca kullanacağınız şampuan ve sabunların bebeğinizin hassas cildine uygun, pH dengeli, parfümsüz ve hipoalerjenik olmasına özen gösterin. Göz yakmayan formüller, banyo zamanını ağlamadan keyifle geçirmenizi sağlar. Ve son olarak altıncı kuralımız süre. Özellikle ilk banyolar uzun olmak zorunda değil. Bebeğinizin cildinin kurumaması ve üşümemesi için beş ila on dakikalık kısa banyolar yeterli olacaktır. Bebeğiniz suya alıştıkça ve bu rutinden keyif almaya başladıkça süreyi yavaş yavaş uzatabilirsiniz. Unutmayın, amaç sadece temizlenmek değil, aynı zamanda bebeğinizle aranızda sevgi dolu bir bağ kurmaktır. Evet, bu altı altın kural ile bebeğinizin banyo zamanını stressiz, güvenli ve bol kahkahalı bir anıya dönüştürebilirsiniz. Umarız bu ipuçları işinize yarar.
Bebek bakımı ile ilgili daha fazla bilgi ve pratik ipucu için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.